Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl kıyafet yapılır Toca Boca'da onu göstereceğim. İlk olarak Pinterest'e giriyoruz. Şuradan çıkalım hemen. Sonra şöyle Toka karakter beyaz yazıyoruz. Beyaz. Şöyle. Beyaz. Toca Life World beyaz karakter. Onu yazıyoruz ama burada çıkmadı. Yani çıkmaz. Allah lan. Tövbe tövbe. O yüzden şöyle çıkıyoruz. Siz bulursanız öyle yapın. Ben Google'a giriyorum. Sonra buraya Toka karakter neydi ismi? Beyaz yazalım. Toka karakter bölümünden görseller. Bak bunların hiçbiri değil. Eskiden vardı bende bir tane ya. Gözüm kaşındı birden. Toka beyaz karakter yazalım. Beyaz. Beyaz karakter. Hı. Bakın. Şu. Sonra şöyle üstüne basılı tutup resmi indir bölümünden bakın indirdim. Sonra ise Ibis Paint X resmi yerleştir bölümü.
Seçtiğimiz resmi koyuyoruz. Şöyle. Şimdi ilk güzel renkler yapalım. Şöyle. Boyut böyle olması lazım. Ben açık kollu yapacağım. Çünkü böyle açık kollu güzel oluyor. Şöyle nasıl oldu bakın bir. Güzel oldu. Şimdi bununla aynı metrede lazım ki güzel olsun. Böyle çekelim bir çizgi daha. Aynı metre mi? Yok, aynı metre değil. Şu mu? Galiba o. Hemen Allah. Beyaza boyayalım yeniden. Birazdan da kış şeyini göstereceğim o yüzden. Bakın çok güzel oldu. Sonra bir siyah bölümü. Ya, o sıkı. Sonra ise yeşil bölümü. Ben gecelik yapacağım. Çünkü gecelik yapmak istiyor canım. Şöyle. Bakın boynu yapmamaya dikkat edin çünkü şey olabilir. Ten rengini alalım. Allah. İlk olarak siyah alıyoruz. Şöyle kısıyoruz. Güzel olsun. Ten rengini alıyoruz. Sonra ise şöyle boya kovası. Tamam. Sonra kötü görünen yerleri de siliyor. Şöyle yapıyoruz. Ve çok güzel oldu. Boyayalım şuraları.
Nasıl oldu? Güzel oldu. Bence. Ben buraya şöyle terlik yapamam ya. Neyse, pantolon yaparız. Şöyle ben kırmızı alacağım. Bu olsun çünkü bu çok güzel bir renk. Sinya, Wistagari, Wistagari. Şeyini azıldın. Azıcık daha. Şöyle yapıyoruz. Ay gözüm yanıyor ya, neyse. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz. Ben kalp yapıyorum. Ve çok güzel oldu. Allah. Kemer bölümünden ve güzel oldu. Şöyle. Hı. Şuraları da düzeltelim. Güzel oldu. Şurası kötü oldu. Evet. Bugünkü videom bu kadardı ballarım. Görüşürüz. Hata oldu. Bir dakika. Hemen düzelt. Görüşürüz.
Bay bay.